Ben Maspodmpa'da Bina Teknolojileri Yurt İçi Satış Müdürü olarak çalışıyorum. Bugün MechTalks'a geçtiğimiz yıl sponsor olarak katılmıştık. Bugün MechTalks'a katılımcı olarak geldim. <laughs> Okey. Çok kıymetli bir etkinlik. Sabahtan beri çok güzel sunumlar yapıldı. Özellikle iklim değişikliği, sürdürülebilirlik, insana duyarlı teknolojilerle alakalı. Firmamız pompa üreticisi. Biliyorsunuz enerji kaynaklarının aslında enerjinin %20'sine yakınını pompalar tüketiyor bütün dünyada. Dolayısıyla bu konuda sürdürülebilir teknolojiler, enerjinin verimli kullanımı benim sektörüm için de çok önemli, çok kıymetli bilgiler aldım. Gerek katılımcılar, gerek sponsorlar ve gerek buradaki davetli herkese çok güzel, keyifli bir etkinlikti. Borusan'a, TTMD'ye, MTMD'ye çok teşekkür ederim.